Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere besinlerin insan vücuduna yararları konusunu işleyeceğiz. Yanımda arkadaşım Elif Su var.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi hemen videomuza geçelim. Besinlerin insan vücuduna faydaları. İncir, magnez, B6 vitamini ve kalsiyum açısından zengindir. A vitamini, fosfor ve çeşitli mineraller içerir.
Soğan, mide enfeksiyonlarına karşı önleyicidir. C vitamini ve B vitamini açısından da zengindir.
Böyle bir görselimiz var. Fasulye, göz sağlığı için önemlidir. Damar ve kalp hastalıklarını azaltır ve kilo vermeye yardımcı olur.
Patlıcan, içinde K, C, niasin, B6, fosfor, potasyum ve magnezyum içerir. Besin kaynakları açısından da zengindir.
Böyle bir görselimiz var. Domates, antioksidan ve çoklu yararlı bileşenler vardır. Ayrıca E, C, A, beta vitaminleri bulunur.
Nar, C vitamini içermek ile birlikte potasyum, demir içerir ve bağışıklık sistemini iyileştirir.
Böyle bir görselimiz var. Greyfurt bol miktarda C vitamini içerir. Çeşitli antioksidan içermesiyle karaciğer sağlığı bakımından mükemmel faydalıdır. Toksinlerin temizlenmesi ile karaciğer zarar verecek şeyleri engeller.
Zeytin, kan basıncını kontrol altında tutar, kolesterolü giderir, diyet lifi kaynağıdır ve E vitamini için inanılmaz bir kaynaktır.
Böyle bir görselimiz var. Yumurta kahvaltı listesinde başı gel çekmektedir. Kahvaltıda bulunan yumurta zayıflamaya yardımcı olmaktadır. Bir yumurta 6 gram protein içermekteyken 72 kalorisi vardır. Vücudun direnç kazanmasına yardımcı olmaktadır.
Ceviz, bir ceviz yaklaşık olarak 45 kalori içermektedir. 5 veya 6 tane ceviz tüketmek vücuda çok iyi gelecektir. Çünkü doymamış çoklu yağ asitleri omega 9, omega 3 ve omega 6 bakımından oldukça zengindir. Hafıza gelişimine birebirdir. Beyni güçlendirir, kolesterolü düzenliyor, kalbe birebirdir. Alzheimer, Parkinson gibi ciddi hastalıklara karşı da çok etkileyici düzeyde savaşmaktadır.
Böyle bir görselimiz var. Kuru erik cilt için birebirdir. Görmeyi geliştirir, sağlıklı saçlar sağlar. Kalp sağlığı ve cilt için mükemmel ötesidir. Kemik yoğunluğunu arttırmak ile birlikte sağlıklı olmasını da sağlar.
Elma ilk başta C vitaminidir. K vitamini, B6 vitamini, A vitamini, E vitamini içerir. Kuersetin içermek ile bilinir. Bu da akciğer kanserine yakalanma olanını en aza indirir. Çok iyi.
Böyle bir görselimiz var. Muz zayıflatma özelliği vardır. Bunun nedeni ise fiber içeriğinden dolayı tok tutmasıdır. Sindirimi kolaylaştırır ve rahatlatır. Besinin adeta güç kaynağıdır. Yüksek potasyum içerir. Astım tedavisinde uygulanır. Anemi ile savaşmada yardımcı olur.
Ispanak C vitamini içerir. Ayrıca E, K, A vitaminleri de içermekle birlikte K vitamini kemiklerin gelişmesine yardımcı olmak ile birlikte kan pıhtısı olmasına engel olur. Bir ek daha bakır, potasyum, demir, çinko, sodyum ve kalsiyum bulunmaktadır.
Böyle bir görselimiz var. Çilek birçok besin içermekte olan çilek sağlık açısından çok faydalıdır. Ayrıca magnezyum, demir, selenyum, fosfor içermekte ile birlikte çilek çok mükemmel C vitamini kaynağıdır. Ve çilek folik asittir. Aşırı oranda lif içermektedir. Çileğin yaklaşık olarak 100 gramında 32 kalori vardır. Bunun yanında çilek ellagitinin sayesinde rahim kanserinin ve kolon kanserinin ilerlemesini durdurur.
Kivi birçok faydası vardır. Cildin C vitamini kaynağıdır. Diğer bir yandan E vitamini kaynağıdır. Saç dökülmesini önler, yaşlanmayı geciktirir, cilde parlaklık verir, kırışıkları en aza indirir, sivilce oluşmasını engeller. Vücudun kolajen üretimini arttırır. Astıma bağlı hırıltıları giderir.
Böyle bir görselimiz var.
Kaju kalp dostudur. İçermekte olduğu düşük yağ sebebiyle kalp için faydalıdır. Antioksidan özelliği nedeniyle kalp sağlığına yardımcı olur. Kaju fazlaca magnezyum içermesi nedeniyle kan basıncı sağlığı bakımından çok önemlidir. Bir tane kaju günlük olarak selenyum ihtiyacını karşılar.
Fıstık ezmesi saymakla faydası bitmeyen besinlerden. Besinlerin insan vücuduna yararları nelerdir dedik ya. İşte fıstık ezmesi. Lif açısından tok tutmak ile birlikte çok zengindir. Protein, mineral ve vitamin kaynağıdır. Sağlıklı yağlar içerir. Kalp sağlığı için hormon salgılar ve arginin içerir.
Böyle bir görselimiz var. Fırında patates kan basıncını düşürür. Nedeni ise yüksek miktarda potasyumu barındırır. Muz ile karşılaştığımızda potasyum miktarı muzdan kat kat fazladır. Bol miktarda C vitamini içerir.
Üzüm orta miktarda protein içerir. Yüksek su içeriğine sahiptir. Üzüm, sağlıklı karbonhidratlar, vücudun nemlendirmeye yardımcı olan diyet lifi ve antioksidanlar içermektedir. Tam bir kalp koruyucusudur. Üzüm bu arada folat, fosfor, kalsiyum, tiamin ve sodyum gibi mineraller de içermektedir.
Böyle bir görselimiz var. Ay çekirdeği kolesterolü düzenler. Yüksek miktarda fitosterol içerir. Selenyum içerir. Kalp damar sağlığına fayda sağlar. E vitamini vardır. Bu da enfeksiyonlara karşı korur ve ayrıca kalbi de korumaktadır.
Somon zengin bir besin kaynağıdır. Sebebi ise mineral içermektedir. Ayrıca selenyum ve iyot gibi mineraller de içermektedir. Somon omega 3 yağ asitlerinin adeta kaynağıdır.
Böyle bir görselimiz var. Konserve bal kabağı çok güçlü A vitamini kaynağıdır. Göz sağlığı için karotenoid ve zeaksantin bulunur ve gözü korur. Beta ve alfa karoten içerir. Kanserle mücadele eden savaşçılardır.
Yağsız süt. Gelişme ve büyüme çağında özellikle de yetişkinler için kemik erimesi önlemede birebirdir. Günlük olarak 2-3 su bardağı süt tüketilmelidir. Yağsız süt günlük ihtiyacımız olan D vitaminini karşılar. Ayrıca kas yapıcı protein ve kalsiyum bulunur. Bu arada besinlerin insan vücuduna yararları nelerdir kısaca dedik ama saymakla bitmiyor.
Beni dinlediğiniz ve
İzlediğiniz için
teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesi için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.